Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Jailbreak oynayacağız. Yanımda Çınar var. Yeni Çınar var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, yeni iki bin yirmi style'ı Çınar var. Evet, Çınar bu arada arkadaşlar yeni karakteri bu. Gördüğünüz üzere şöyle bir Çınar sabit durursa göstereceğim. Dın dırı dın dın dırı.
Kıyafetimizi çıkarınca gösteririz.
Aynen arkadaşlar. Ee, bu arada grup da açtık. Grubumuzu linkini açıklamaya bırakacağız. <laughs> üç noob.
Heh, bak üstüme düştü, yere yapıştı.
Evet. Gördüğünüz üzere resmen Çınar'ın her yerinde noob'u var. Bakın noob A W P'si var. Noob pelerini var.
Ay, yanımda yanımda Ali var.
Noob şeyleri var. Evet. Çınar'ın yanında Ali de var. Bugün misafir Ali misafirliğe gitti. Evet. Bu arada bu da benim yeni karakter. Yani bayağı ucuz değil aslında. İçinde bir doksan beş <laughs> Robux var ama.
Bir dakika.
Neyse. Evet. Bu arada Çınar'da ne var ondan bahsedeyim. Şurada bir noob var. Burada da dep yapan bir noob var. Şöyle bir gözlüğü var. Dili var. Dil çıkartan. Şu saçın mavisini alacaktık arkadaşlar. Ancak mavisi çıkmadığından dolayı yani çok pahalı.
Tam pahalı.
üç yüz doksan beş Robux almadık. Yani o yüzden dolayı da
Çıkaracağım, çıkaracağım, bekle, var. Nitro.
of, aksiyona bak be, çok iyi olmadı mı? Yani böyle oldu. İçinde de kıyafet var arkadaşlar. Bir kendine özel kıyafet yaptı. Mavi bir kıyafet. Toy animasyonu var üstünde. Şöyle bir pelerini var. Arkasında noob pelerini var. Bir de noob A W P'si var arkadaşlar. Bu kadar. Karakteri bu kadar. Ya aslında bu kadar pahalı değildi. Saçı şeydi arkadaşlar. Böyle ee, hani Midnight Motors muydu neydi başlığı? Öyle bir renge sahipti. Ancak o çok pahalı diye almadı. Robux'u da yetmedi. Benim de şöyle karakterimde balonlar var işte. Zaten buradaki çoğu şey eventten. Şu balonlar eventten. Şey eventten. Şu Iron Man şeyi. Şu arkamdaki şu çubuk ve şeyler. Hepsi eventten. Onu da söyleyeyim.
Konuşsana.
Konuşuyorum zaten.
Ali'ye diyorum, Ali'ye.
Ha aynen. Ali de var. Ali'yi duyuramıyoruz. Ne alayım?
Niye hiç konuş?
Ne arayayım? Ne alayım Çınar?
Ee, Bugatti al istersen. Roadster al, Roadster.
Neyse ya, Bugatti'yi al. Bugatti'ye bin. Daha iyi. Bugatti'yi ben daha çok seviyorum. Ama tabii şey daha az Roadster. O da doğru.
Bugatti daha hızlı.
Çık çık. Çıksana. Ne?
Tarık eski Bugatti daha güzel.
Aynen, eski Bugatti daha hızlı. Zaten günümüzde bu parayı sadece iç görünüşten dolayı veriyoruz. Öyle iç görünüşü var ki içten zaten oynayamayız Çınar'ın pelerinden dolayı. <laughs> Hemen şöyle kıyafetlerimizi, hem de Çınar'ın kıyafetini görürsünüz.
Ve bir kıyafetimizi
Bu. Böyle atlas, astas şeyi var. <laughs> Üstü. Yani benim kırmızı hani şeyim var ya, onun işte aynısı. Sadece mavisi. Pantolondan şekilde.
Benimki daha fazla Robux'luk yani.
Aynen. Benim kırmızı karakterim dört yüz seksen. Bu da bin civarı. Yaklaşık bin.
Ama e, şey e, sekiz yüz falan.
Yakın. Aynen. Bir de sekiz yüz Robux'ta bir şey daha alacakmış da polis var.
sekiz yüz değil seksen.
Ya of, kaçtılar.
Oldu.
Şuraya
Ne oldu? Bir sürü nu- criminal görünce kaçarsın. Ya şu mermi değiştirirken R'ye basınca radyo açılıyor, en sinir olur.
adamlar kaçtı. Gel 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 kovalayalım. Bin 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 bin.
Bas bas bas.
Gel. Bas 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 bas. Hadi çabuk çabuk o. Bas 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 bas. Arabayı da kilitleyelim. Evet, bu arada Çınar'ı şöyle premium'u gözüküyordu da galiba arkadaş olunca gözükmüyor. Yani gözükmüyor arkadaş olunca.
Diyor bende.
Nerede la?
E, şeye girelim. E, boş ver, Roadster'ı alalım.
Roster mı? Tamam. Evet, bu da Jailbreak'in yeni aracı.
E, ha, uçtum.
Çınar zaten inmiş bile. <laughs> Kaçırdım. Bin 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 bin. Ya ne diye garajı?
Neon yapsana arabayı.
Allah. Ne?
Arabayı neon yapsana.
Ya Allah. Gel gel. Sen gel şuraya.
Polis değil ki.
Ama o da arabayla giderse ben de onun arabası. Ya lastik gitti.
Arabayı neon yap.
Ya lastik gitti Çınar. Lastik gitti. Allah'ın adam pistola da bağladı ya. Oğlum ne oldu garaja? Oh. Çek git. Oğlum yeter ama ya. Deli çek.
Ya.
Da gel.
Batuhan Bey niye?
Gel gel ben gel gel şunun aracını çalalım. Gel gel. Bunun aracını çalalım. Bin. En iyisi. Bak aracın olmayınca ne yapacaksın? Oğlum ya.
Aa, polisler burada. Ha. Merhaba polis bey. Nasılsınız? Bizi yakalamaya gelmeyecek misiniz?
Noobuz noobuz biz yardım et.
Aha geldiler geldiler. Kaç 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 kaç.
Niye kaçıyorsun Tarık? Sık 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 sık.
Sık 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 sık. K çıktı, K çıktı.
Ne oluyor? Anam anam anam. Tarık adam pro.
Ama ben
Değilmiş. K al, K al, K var.
aldım.
Go go go. Araba, arabalarına binin.
Hadi gidelim.
Karakola merkeze.
Şöyle bir drift çakalım.
Polisler.
Polisiz biz. Kaçın.
Nani nani.
Allah of. <laughs> Çok güzel hareket yaptı. Açık.
Var, var burada.
Açık mı kapalı?
Evet. Roster'ımızı alalım yine.
Roadster burada. Roadster bu arada Jailbreak'in en hızlı aracı olduğunu söyleyeyim. Çınar sen şey mi istiyorsun? Neon mu?
Evet, ne oynuyor?
Okey. Buyur abime yakışır bir şekilde.
Neyim?
Neon değil ki bu.
Akşam
Neon değil. Aa açık bu.
Tarık benim için yaptığı şey düşün. Evet, değil mi Tarık?
Gerçi. Ne?
Oyna, oyuna veriyor.
Aynen. Bu arada destekçi kıyafetlerimiz çıktı. Almak isteyen alabilir grubumuzda.
Ve rozetlerimiz destekçi rozet.
Aynen.
Derseniz e, şortumuzu da yapacağız ama şortumuzu yapamadık şu an.
Aynen yapacağız arkadaşlar. Yarın satışı sunarız. Destekçi kıyafetimiz.
Şortumuzu yapmamıza az kaldı.
Aynen. Oğlum niye buton çok kötü ya. Ha kolay çıktı.
Yok.
Çok güzel. Hop bum bum bum. Ve şakatikatok. Evet bu arada neden iç ekrandan oynayanlara söyleyeyim. İç ekrandan oynamayı ben daha iyi seviyorum. Yani bu Minecraft oyunundan gelen bir şey.
Da iyi
Minecraft'ta hani iç ekranda oynanıyor ya. Roblox'ta parkur yaparken iç ekranda oynamayı daha çok seviyorum. O yüzden iç ekran kullanıyorum. E tabii iç ekranında kötü yanları var. O da doğru. Çınar ben bitirdim.
çıkıyorum.
Bitir bitir bekliyorum seni. Oha araba ne biçim drift. Öldün mü?
Tarık oldum.
Öldün mü?
Yolunun üstündeyim. Şeye bekliyorum seni.
Criminal. Heh, tamam geldim.
Ha.
Bu arada arkadaşlar yeni U F O'yu sevenler sevenler var mı?
U F O kullanalım hadi.
Yeni U F O, yeni U F O çok kötü olmuş.
Tarık. Tarık U F O evine.
Tamam.
Eski U F O daha güzel.
Aynen ya. Yeni U F O ya şöyle olacaktı. Eski U F O'nun tasarımı aynı kalacaksa sadece o döner yeri aynı olacaktı da Çınar. Ben bilemiyorum. Bu ne la?
Kalsın.
Bug'a girmiş bu. Tamam. <laughs> Bu Bug'a girmiş.
Yine niye? O zaman yerine gidip de kıyafet
Aynen öyle. Ama kıyafetimiz yok. O zaman polis alanına gidiyoruz. Polis yerine gidiyoruz.
daha başlattın değil mi?
Evet başlattım. Evet videomuz on dakika oldu. Ben diken tabii ki de on dakikada şak diye duruyor.
Orada.
Yani videonun on dakika olması sebebi bizden dolayı değil. Ben dikenden dolayı. Bas gaza aşkım bas gaza.
Değil, değil.
Kim tutar? Gereksiz benzin gitti neyse. Allah bu ne biçim polis aracı? Polis aracına bak. Allah oğlum bu şey de çok hızlı gidiyor. Heh, geldik. Şakarabım. <laughs> Çınar gitti.
Ben mi giyeceğim ben mi?
Al sen. Hadi gidelim.
Ben giyeceğim. Nasıl zıplıyorum Tarık?
Aynen. Tam noob zıplayışı. Hadi o zaman yerine gidelim. Aa bankaya çıkmış. Ama biz ilk başta U F O alacağız.
Ben çok seviyorum.
Gaz. Ya bu elektrikli araç ama nitro fırlatıyor. Çok saçma. Çınar sen burada kal, ben hemen çıkartıyorum.
Eski aracı, eski şeyini alsana.
Neyine?
Kıyafetini.
Eski kıyafet.
Şey işte. Adını unuttum. Ahmet.
<laughs> Ya Çınar. Aa. Ya U F O'ya ip konulması çok... Ha, Çınar U F O'yu bozdu.
Şeye benzer.
Ya Çınar U F O'yu bozdu.
Şey,
Yapma öyle.
uçak geliyor. Uçak geliyor.
Evet. Neredeymiş?
A'da uçuyordu uçak. Neyse şeye git. Bak.
Bakın şöyle tepesine konumlandıralım. Şaka şaka. Sen Çınar in. Ya ben de ineyim ya.
Polis var.
Aha tam da kapının önünde.
Polis.
Geber. Aa K çıktı al. Hadi gidelim. Koridor. Azıcık bu zor. Allah bu hatta deli gibi zor. Eh, tamam. Bu arada Ali ve Yusuf Atan karakterleri daha sonra gelecek derken polis geldi.
Kolay. Police.
Aa, polismiş cidden ya. Allah vallahi gelmiş. Geber. Ee. Team olursak olun. Ama biz team olmayız. Değil mi Çınar?
Kıyafet nasıl?
Çok iyi. Allah adam uçuyor. Abi. Abi ne? Ne abisi? Bak biz Robux'lu abileriz.
Ya abim
Sen Robux'lu değilsin. Ama elli sekiz seviyesi. <laughs> Saç.
sabah akşam oynayan herhalde.
Bu oyunun hastası.
Ha abisiymiş herhalde.
Bay bay abi. Ne diyor la bu?
Olan abisi.
Yok ettik.
Evet. Go go go.
Gideceğim bir dakika.
Berk ben
Tamam sen Ufa'ya doğru gidersin.
aç kapıyı gel, seviyorsan beni. Koridor çok kolay aslında.
Yep.
Aferin Rulik Gamer. Wow.
Ben bu sefer şuradan gideceğim. Farklılık olsun. Allah.
Ortadan geçtim ben. Ha K miydi o?
<laughs> Bilmem. Sniper'ımızı alalım ve gidelim. Ne la? Bizim araç ya şurada. Aa, ne yapıyor?
Neredesin?
Burada. Bir bas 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 bas.
Go.
Basmıyor.
Müze. Müz müz.
Hayır. Müze mi? Tamam.
Bu da en iyi araçlardan biri.
Aa.
Niye söyleyeyim mi? Tarık oraya çıkamıyor. Zorlama.
<laughs> O zaman kesin şöyle. Hadi.
Uçan araçlar çok güzel ama.
Hadi. Zzzz.
Tarık yapma, ne yapıyorsun?
<laughs> Polis aracının üst tarafı gitti. Aa, polis. Yine farları kullanmayı bilmiyor.
Şey olmaz.
Hey polis.
Hala mouse'la kullanıyorsun değil mi?
Polise sniper atacağım. Aa.
Ben.
Düşmedi. Aa. Düştü.
Oha düştü. <laughs>
<laughs>
on üç saniye.
O. <laughs>
Kardeş şanssızlığın dibine vurduk.
Ay,
Ya kafama şimşek çarptı bildiğin.
Ay. Neredesin Çınar?
Ben geliyorum geliyorum sen bekle.
O ne? <laughs> Tam da kafasına
Kafama şimşek çarptı ya. Nasıl bir iş bu?
şans, şans işte.
Boş boş durarken kafasına şey çarptı.
Çınar Tarık başarılı ya.
Yani bence tek <laughs> bende olmuştur.
Ay yanına da düşeceğim, bir şey demeyeceğim. Tam da ortasını yani. <laughs>
Beynime headshot çekti bildiğiniz.
E, Çınar'dan uzaklaşım. Elektrik kaptı. Kaç kaç kaç.
Kafa, saçım zaten niye yukarıya çıktı diyorum ben de.
Bu neymiş? Burada bir Türkçe öğrensene diyeceğim ben buna.
Tarık geldim Tarık. Tarık geldim.
Go.
Soy, Zoygunu başlattınız mı?
Go ne? Aa.
Geldim başlat. Tarık kıyafetine ne oldu senin?
Ha? Ha ben polis oldum ya.
Nasıl? Niye?
Polis kıyafeti aldım o yüzden. Hadi bakalım.
Ama öldün.
Bu soygundan sonra bence artık videomuzu bitirelim. Bu soygundan sonra artık videomuzu bitiriyoruz. Çınar sen öldün mü?
Geldim.
Geldin mi öldün mü?
Bak kafama şimşek çarptı diye. Ben içerideyim şu an müzenin.
Tamam.
Sen de içeride misin?
Evet içerideyim. Başka nerede olacağım? Evet bakalım videomuz kaç dakika?
Aç. Dur açma. Dur dur. Mumyayı alıyorum.
Tamam al.
Aç dediğimde aç. Aç.
Açamıyorum. dört, üç, iki, bir, çek.
Sakın.
Hadi o zaman bu soy artık bu da son soygun olsun. Bitirelim.
Şey uçan araç.
Polis! Oh, polis izdim, polis izdim.
Tarık,
<laughs> Allah.
Tarık U F O nerede?
Tepede hemen geliyorum hemen. Ya bir rahat ver ya.
Polis! Tarık kaç!
Polis. Aşağı atla, aşağı atla.
Helikopteri alalım.
Aşağı atla, aşağı atla. Polis seni yakalayacak.
Dur.
Allah. He.
Tarık bence polis olup bitirelim.
Allah hayır. Hayır. Hayır.
Polis oldum.
Hayır.
Sen de
Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Tarık polis ol, yakalanma ya. Boş ver.
Tamam ya, hadi polis oluyorum.
E beni hala prisoner gösteriyor.
Sen yakalandığından dolayı olabilir. Tamam, ben polis oldum. Artık bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Değerli daha fazla Jailbreak veya başka oyun videoları gelmesi istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın. Abone olarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Yeni gelen Roblox grubumuza da katılmayı yani katılmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Gör görüşürüz.